yedi yüz kırk sekiz.
elli dokuz yaşında. Şimdiye kadar tüm riski göze aldı, hiçbir aşı olmadı güvenmediği için. Yerli aşıyı bekledi ve şimdi TURKOVAC aşısını yaptırıyor.
Teşekkür ederim.
Harika. Yavaş yavaş.
Nefes alalım.
Öbür elinizi aşı şeyi görebilir miyiz? Evet. Heh. Onu görelim. Heh, harika.
Nefes alın.
TURKOVAC aşısı oldum. Ee, vatana millete hayırlı olsun. İnşallah e, diğer aşılara güvenmeyip e, Türk'ün aşısını olmak isteyen tüm milletlere de nasip olur inşallah. Türk insanına, hekimlerine, e, bilim adamlarına güveniyorum. İnşallah bundan sonra artarak başarılar devam eder.
Ee, ya e, aşılarını olsunlar. Kendi güvenlikleri için, sağlık için, bizler için, e, geleceğimiz için.
Yani elli yıl sonra Türkiye kendi aşısını üretti elhamdülillah. Yani arzu ederek, isteyerek ilk günde koşarak geldik aşılarımızı olalım diye. Niye? Çünkü gayr, e, doktorlarımız bu konuda gayret ettiler. Aşıyı üretip meydana getirdiler. Bu aşıları bütün milletimiz olarak hepimiz kullanmamız lazım. Milletimizin malına e, özen göstermemiz lazım.
Ee, TURKOVAC'ı bekledik. Olabildiğince maksimum seviyede kendimizi korumaya çalıştık, tedbirli olmaya çalıştık.
Hiç aşı olmadınız mı?
İnşallah hiç olmadım.
İlk aşınızı bugün oluyorsunuz.
İlk defa TURKOVAC, evet TURKOVAC'ı bekledim. Gönüllü olmak istedim. Gönüllü olmak istedim fakat nedense kabul edilmedi. Belki yaşımızdan dolayı olabilir. E, mecburen e, bugünü bekledik.
E, aslında bu çok uzun bir yol yürüyüşünün sonucu diyelim. Niye söylüyorum? Şu an e, bugün uygulanmaya başlayan TURKOVAC aşımız aslında bir inaktif virüs aşısı ve inaktif virüs aşılarını e, uygulayabilmek, elde edebilmenin yolu da önce virüsü izole, izole etmekten geçiyor ki bu aylar öncesine dayanan bir süreç. Aylar önce virüs ilk çıktığında ülkemizde izole edilebildi ve ondan da zayıflatılarak bir inaktif virüs aşısı yapılabildi. Ve üzerine biliyorsunuz çok fazla faz çalışması geçirmesi gerekiyor. Gönüllüler üzerinde ciddi bir takip süreci gerektiriyor. Uzun bir sürecin sonunda kendi aşımızı elimize alma imkanına kavuştuk. Belki de bu yol sürecinin, uzun yol süreci, sürecinin en güzel günü bugün olsa gerek. Vatandaşlarımıza ciddi bir teveccüh gösterdi. Dün gece açıldı biliyorsunuz randevular ve geç saatte açıldı. Geç saatte açılmasına rağmen randevuların birçoğu geceden alınmıştı zaten. Şimdi sabah da alınmaya devam ediyor.
Evet, yani dün gece açılır açılmaz bizim hastane için beş yüz civarı randevu alınmıştı. Şimdi bu artık binli rakamlara geldiğini tahmin ediyorum ki ilerleyen saatlerde artacaktır. Çünkü günlük anlık randevu da alınabiliyor. Ee, bir defa şunu bilelim, bu bir inaktif virüs aşısı, yani virüsün zayıflatılmış hali ee, ve iki ile sekiz derece arasında saklanabiliyor. Yani bizim çocukluk aşılarımız gibi. Bu da transferi anlamında, saklanması anlamında kolaylık demek. Belki de birçok dünyanın eksi yetmiş şartlarını sağlayamayan ve m R N A aşısını bu nedenle uygulayamayan birçok ülke, birçok bölge için bir umut olabilir diye düşünüyoruz. Bir başka konuda ülkemizde artık aşılama takviminde şöyle bir yola gittik. Artık en son aşıdan ya da hastalık geçirilmişse hastalıktan üç ay sonra hatırlatma dozlarıyla gidiyoruz. Nasıl ki hastalıktan belli bir süre sonra koruculuk yok oluyorsa aynı şekilde aşının da belli bir süre sonra koruculuğu düşüyor. Bunu öngörerek biz de artık üç ayda bir hatırlatma dozlarıyla gidiyoruz. Ne zamana kadar? Pandemi baskılanana kadar. Ümidimiz bu yıl içinde artık onun bir mevsimsel hastalığa dönmesi yönünde.